Ya size nasıl anlatayım yani adam seçilmiş bir kişi. Bir ne o ya? Yani ama ben Matrix'i nedir anlamadım abi, çözemedim. Adama etmediğim küfür kalmadı. Yağdırmadım. Abi adamın arabasını sileceğini kırdım ya. Yok herif cana geleceğine mala gelsin diyor, öyle diyor.
Yani çok özür dileyerek ben de bu konuda biraz Bahadır'cığımla aynı fikirdeyim, biz bu işi yapamayacağız gibi geliyor Kando abi. Bu kesin bizi Firuz yani gammazlayacak ya.
Abi ne yalan söyleyeyim, bu sefer ben de biraz tırsıyorum sanki.
Ya kızlar bir durun yahu, Allah Allah. Biz zor günlerin insanıyız.
Abi bara gidecek demiyor musunuz bu adam? Bu akşam gidelim işini orada bitirelim o zaman ya.
O zaman herkes hazırlığını yapsın. Gece barda olay çıkarması için elimizden geleni yapacağız.
Artık ana avrat dere tepe düz gideceğiz yani.
Ya my friends hat mama kadar yürüyeceğim ben ya.
Hadi. Hadi çıkın. Hazırlığınızı yapın. Ben de hesapları kapatıp geliyorum yanınıza. Bahadır, Şanlı'yı yollasana bana.
Geldin Kandemir abi.
Şanlı şu defterleri getir de hesabı kapatalım.
Ho.
Ya aç şu telefonu ya Kandi, biliyorum açacaksın.
Buyurun Kandemir abi.
Hı, sağ ol. Sen çıkabilirsin.
Ha, baş üstüne.
Maşuka sen de ne sapıkmışsın arkadaş ya. Alo.
Kandi çok korkuyorum.
Hayırdır Maşuka Hanım?
Arka odalarda böyle kocaman bir tane fare var, tamam mı? Böyle öcü gibi böyle dişleri böyle çıkıyor böyle böyle çok korkunç yani. O beni yiyecek galiba, biliyorum. Bir de burada yalnız başımayım, gel.
Korkmayın korkmayın, bir şey olmaz. Siz gidin eve, yarın çırak halleder.
Nein, nein, nein. Yarın işin gücüm var, ben yarın yapamam. Ne olur gel Kandi.
Maşuka Hanım benim de işim gücüm var canım. Ceyhun'u arayın.
Ceyhun'u zaten arayamam, o görevde. Yengem de korkuyor. Yani ben burada kaldım kendi başıma.
Maşuka Hanım benim çok önemli işlerim var. Ayrılamam dükkandan.
<gasps> Oh my God! Oh my God! Oh God, Kandi! Aa! O beni ısırdı galiba. Oh my God, kanıyorum galiba. Kandi ne olur gel.
Peki bir uğrar bakarım. Tamam, tamam.
Oley! Oley!
Oh be ablam. Sonunda ağımıza düşürdük Kandemir enişteyi.
Hadi sen her şeyi hazırla. Ben de süslenmem gerek. Böyle ateş gibi yanacağım.
Hemen ablam.
Şehriban, kız gelinlik mi o elindeki yoksa ben mi yanlış gördüm?
Gelinlik Servet abi.
Kimin gelinliği?
Benim.
Aa kız <laughs> evleniyor musun yoksa? Birinden elektrik mi aldın? <laughs> Hiç duymadık.
Ay ilahi Servet abi, bu yaştan sonra benim gelinlikle ne işim olur? Derya'ya göre yaptırdım ben kendi gelinliğimi.
Ha.
Rahmetli kayınvalidem verdiydi, vasiyet ettiydi. Gelinin olursa sen de ona ver diye.
Kızım, iktidar mı bu babadan oğula, anadan kıza geçsin? Altı üstü bir gelinlik. Ama vasiyet diyorsan vaziyet değişir tabii. Bakalım o gelinliği Derya beğenecek mi?
İnşallah beğenir Servet abi. Çok güzel gelinlik. Zamanında çok beğeniyorlardı.
Güldürme adamı kız. Zamanında beni de çok beğeniyorlardı ama turşuya döndük şimdi. <laughs> Şu ihtiyarlığın bir tane ama bir tane iyi yanı yok biliyor musun? Her sabah aynada bakıyorum, kendi kendime kızıyorum. Benim mi ulan bu çizgili surat diye? Senin gelin gelinliği beğenmezse sakın kızma ha. Şimdi artık herkes tarzda, herkes modada. Moda nedir Allah aşkına moda? Moda nedir? Moda benim için bir semtin adı.
Ben biliyorum Servet abi. Televizyonda hep diyorlar. Moda insanın kendine yapışanı giymesidir. O yüzden tayt her zaman moda.
<laughs> Güldürme kız adamı. Sen duymuşsun Horasan'da halı dokunur ama enine mi boyuna mı onu bilmiyorsun o. Yapışanı değil kızım o. Yapışanı değil, yakışanı, yakışanı. Ama yapışmayınca yakışmıyor bazı şeyler. <laughs> Orada sen de haklısın yani. Neyse ben tutmayayım seni. Sen düğün telaşına erken başladın. Şu oğlanı evlendir de bir rahatla. Ondan sonra oturur bol bol konuşuruz evladım.
İnşallah Servet abi, inşallah hayırlısı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?